Evet, herkese merhaba. Bugün size iki dört kişi oynanabilen Qwirkle adlı soyut strateji oyununu anlatacağım. Kendisi Susan McKinley Ross adında bir ablamız tarafından tasarlanmış. iki bin altı yılının oyunu. Oyun gerçekten çok basit. Bunu alıyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki parçalar var. Oyunu kurmak için yapmanız gereken şu. Kutuyu açmak. Kutuyu açtıktan sonra bunun içinde yüz sekiz tane parça var. Sonra herkes bu torbadan altı tane bu bloğu önüne alıyor. İki kişi oynuyorsanız o da altışar tane alıyor. Ve oyuna başlıyorsunuz. Bu kadar. Amacımız oyunda böyle çeşitli renklerde ve çeşitli şekillerde karolar var. Böyle altı tane bunu önümüze alıyoruz. Bunlar her zaman gizli. Ben şimdilik böyle açık tutuyorum. Sıra size geldiğinde yapabileceğiniz iki aksiyon var. Bir tanesi bu karoları böyle ortaya koymak, sıra oluşturmak. İkincisi de eğer ben bu elimi beğenmiyorsam istediğim kadar bu karoyu ya da bloğu, bundan sonra karo diyeceğim. Bunları kapalı bir şekilde atıp yerine hemen altıya tamamlıyoruz elimizi. Kaç tane attıysak o kadar çekiyoruz. Elimizde her zaman altı tane karo oluyor. Oyuna kim başlıyor derseniz elinde en uzun set olan kişi ilk başlıyor. Bu durumda bende şöyle üç tane aynı renkte bir set var. O yüzden ben başlıyorum. Ama bu oyuncuda da üç tane set olsaydı o zaman kurallarda demiş ki yaşı en büyük olan başlasın demiş. En sevdiğim kurallardan biri. Efendim ben bunu böyle koydum. Kurallar şöyle. Bir sırada ya hep aynı renkten olacak ya da hep aynı şekilden olacak. Şimdi ben oyuna böyle örnek bir oyun oluşturayım hemen. Bunu buraya koydum. Oyundaki amacımız tabii en yüksek puanı toplamak. En yüksek puanı toplarken de oluşturduğumuz sıralardan karo başına puan alıyoruz. Yani oyuna ilk başlayan oyuncu bu üç aynı renkteki seti koydu buraya. Direkt üç puan aldı. Oyunda puanları takip edebilmek için ekstradan böyle bir karo ya da bir çip benzeri bir şey yok. Ee, kalem kağıtla tutun demiş. Ama biz bunu böyle çiplerle hallediyoruz. Daha hızlı oluyor, güzel oluyor.
Daha sonra bu oyuncu bakıyor. Tabii ben üçü koyduğum zaman hemen yerine böyle torbadan üç tane çekiyor. Buradaki oyuncu şu hamleyi yapabilir. Burada iki puan aldı. Sonra sıra tekrar bana geldi. Şöyle daha güzel bir örneklerden bakarsam. Ee, sonra ben elimde şu ikisi varmış. Şu ikisini aynı şekilde koyabiliyorum. Buradan bu sıradan ben beş puan aldım. Koyarken ki uymanız gereken kural koyacağınız iki taşın aynı sırada olması. Ama bunu ben mesela bir sıraya koyduğum zaman ben bir tarafını buraya, bir tarafını da şöyle şuraya koyabilirim. Yine aynı sırada ama bu koyduğum iki taşın birbirine değmesi gerekmiyor. Bunu bu şekilde koydum. Buradan ben beş puan aldım. Oyunda her bir şeyden en fazla altı çeşit renk ve altı çeşit şekil olduğu için altısını da koyan oyuncu, tabii ben bu, heh, diyelim ki sıra bu oyuncuya geldi. Bunu buraya koydu. Altıncıyı. altı tane farklı şekli tamamlayınca oyunun adından da anlaşılacağı gibi Qwirkle oluyor. Qwirkle olunca bu normalde altı puan e, olması gerekirken çarpı iki alıyor. Yani on iki puan alıyor. on iki puanını yazdı. Oynamaya devam etti. Sonra ben bakıyorum buraya. İşte oyun böyle devam ediyor. Bu sefer burada altı tane olduğu için mesela ben bunu artık uzatamam. Limitimiz altı. O yüzden bunu böyle buraya koydum. Buradan iki puan aldım. Bu arkadaş geldi. Bunu mesela buraya koydu. Buradan iki puan aldı. Buraya koyduk. Ben buradan üç puan aldım. Böyle böyle oyun devam ediyor. Ta ki buradaki tüm parçalar bitene kadar. Tüm parçalar bittikten sonra yeni parça çekmeden, yani elini altıya tamamlamadan herkes oynamaya devam ediyor. Bu sefer elini ilk bitiren, ilk ben tüm parçalarımı böyle koydum. Bunu tabii koyamıyorum falan. Koydum diyelim böyle hepsini. Tüm parçalarım bitti. Elini ilk bitiren altı puan bonus puanı alıyor. Sonra toplam puanı hesaplıyoruz. En fazla puanı alan oyunu kazanıyor. Eşitlikte eşitliği bozan bir durum yok. Birlikte kazanıyorsunuz. Bu kadar. Oynanış videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemize yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada üç yeni video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.